Adını ne biliyorlar? İsmail mi, Türkeş mi?
İsmail Türkeş. Türkeş derler bana.
Var mı Türkeş'li bir bağın?
Amcam oluyor.
Öyle mi?
Tabii.
Bu ceviz silkme olayı ne kadar sürede oluyor? Bir ağaç, bir ağacı ne kadar sürede silkebiliyorsun?
Bir ağaç büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. Ha, büyük bir ağaçta bağlayıcı güzel olursa on beş dakikada biter.
Elle yapılsaydı bu,
Elle yapılsa bu büyük ağaç öğleyi geçer. Yani on beş dakikalık iş beş saat artar.
yani on beş dakikalık iş o kadar fark ettiriyor.
Ettirir.
Cihazınız herhalde bu makinesi.
Makine bu.
Peki bunlar tek tip mi? Başka tipleri var mı bunların?
Bu iki tip. Biri pistonlu, bu şaftlı. Düz.
Fark ediyor mu indirmede?
İndirme ikisinin de aynı. Bir de bunların ağaçtan tutanlar var. Bizim bu ağaçlarda olmuyor.
Hmm.
Onda ağaç şu kalınlığı geçmeyecek, belinden sıkıp o şekilde salıyor. O bodur cevizlerde geçerli. Bunlarda değil.
Peki buranın e, ceviz verimi nasıl?
Bunların ceviz verimi normal ya.
Yani ceviz ağacı çok mu bu muhitte?
Muhitte ceviz var da bizim cevizlerimize bakım yok. Biz kaliteyi bilmiyoruz.
Hmm. Cinsi mi farklı?
Cin, mesela cinsine göre ceviz takip etmiyoruz biz. Bizim dedemizden kalma cevizler bunlar.
Evet.
Şimdi bunun aşısını yapacaksın, bakımını yapacaksın, cevizden verim bekleyeceksin. Ama biz onu yapmıyoruz.
Peki ne yapması gerekiyor?
Ya bunu zamanında keseceksin, budamasını yapacaksın, aşısını yapacaksın, ceviz bekleyeceksin bundan. Biz atamızdan kalma cevizden iş yapıyoruz şimdi. Taştan zor kırıyoruz. Elin ol cevizi aldı elinden şöyle sıktı mı kağıt gibi.
Bunlar çok zor değil mi çıkarması?
Bunların çıkması da zor içi. Kaliteli ceviz yapacaksın, kaliteli iş yapacaksın.
Senin var mı böyle ceviz ağaçları?
Var.
Yeni tip mi bunlar?
Yeni tip.
Cinsi nedir? Var mı böyle bir?
Şatnır, şatnır. Bir de kağıt kabuklu cevizlerim var benim şu anda. Ve elinden tuttuğun zaman aynı kağıt kırar gibi kırıyorsun.
Hmm.
Ha garga da dönüyor başına ama bekleyeceksin. Çaresi bunun.
Ortakçı yani onlar.
Gargalar ortakçı. İbrahim amca bak şu dala bağlayacaksın.
Bu dala bağlayan mı?
Ha?
Bu dala mı bağlayan?
Bak enki üç dala ayrı ayrı bağlayacaksın gibi İbrahim amca.
Daha yukarıya çıkıyorsun.